İçi boş. Kofti.
Sana bir taktik vereceğiz, gel. Rakip duymasın. Oğlum. Ne yapacağız? Şaban taktiği. Şaban taktiği ne? Biliyor musun? Gıdıklanmak. Sen, sen gıdıklanıyorsun.
Tamam. Gömüleceğiz.
He? Sen gıdıklanıyor musun?
Gömüleceğiz. Tamam mı yavrum?
Rakip de gıdıklanıyor.
Hadi koçum benim.
Aslanım.
Evet, minderin bir tarafında Bopo Basan.
Ne bakıyorsun öyle baba basan? Ufacık tefecik görüp de karamsar sepeti mi sandın? Diğer tarafta Sabri Uysal. Hazır, başladı. Evet, Sabri Uysal sert enselerle başladı. Göğüs vuruyor.
Bravo. Evet. Kazanan Sabri Uysal.